Osmanlı tahtında bir perde kapanır ve üç hükümdar, tarihin sahnesine ardı ardına çıkar. Her biri, kendi kaderiyle yüzleşecektir. 3. Ahmet, ateşle açılan perde. 1711. Prut Nehri kıyısında sabah sisi yavaşça çekilirken, Osmanlı ordusunun adımları toprağı titretiyordu. Karşıda Rus ordusu, bataklığa sıkışmış, nefesi daralmış halde bekliyordu. Bir emir verildi. Toplar göğü yardı. Süvariler yıldırım gibi ileri atıldı. Ve çember kapandı. Prut zaferi, Osmanlı'ya yeniden güç ve özgüven kazandırdı. Ama zaferlerin gölgesi de olur. Avrupa'nın ittifakları sertleşti. Rüzgar tersine döndü. 1718 Pasarofça Antlaşması'yla Osmanlı geri çekilmek zorunda kaldı. 3. Ahmet'in dönemi, hem ateşin aydınlığıyla, hem yenilginin karanlığıyla hatırlandı. Taht şimdi 1. Mahmud'daydı. Fırtınanın ortasında sakin duran bir hükümdar. 1736-1739 yılları. Rusya kuzeyden, Avusturya batıdan yükleniyordu. İmparatorluk iki dev dalganın arasında sıkışmıştı. Ama Osmanlı bu kez diz çökmedi. Ordu toplandı. Moral yükseldi. Ve tarihi sahne Belgrad'da kuruldu. 1739'da da Belgrad önlerinde öyle bir direniş gösterildi ki, Avusturya çözülmeye başladı. Rusya geri çekildi. Belgrad Antlaşması, 18. yüzyılın en parlak Osmanlı zaferi oldu. Fakat doğuda durum farklıydı. Nadir Şah'ın saldırıları Kafkasya ve Irak'ta acı kayıplar bıraktı. Batı'nın zaferi, Doğu'nun gölgesinde biraz soldu. Ve perde, 3. Osman'a açıldı. Onun dönemi büyük savaşlarla değil, yaklaşan karanlığın sessizliğiyle hatırlanır. Devlet yorgundu. Orduda huzursuzluk, sarayda gerginlik, sokaklarda derin bir beklenti vardı. Sanki imparatorluk, büyük bir fırtınadan önce derin bir nefes alıyordu. Ne büyük bir zafer, ne ağır bir yenilgi. Ama her şey, yaklaşan değişimin ayak seslerini taşıyordu. 3. Ahmet Prut'ta parladı. Pasarofça'da sarsıldı. 1. Mahmud Belgrad'da tarihe geçti. Doğu'da zorlandı. 3. Osman sessiz bir fırtınanın habercisi oldu. Üç padişah, Alev, Yıldırım ve Sessizlik. İşte Osmanlı'nın 18. yüzyıldaki kader aynası.